Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ne yapacağız? Bugün size arkadaşlar bilgisayarınızın performansını, F P S'inizi artırmaya yönelik çok kolay, çok basit bir yöntem göstereceğim arkadaşlar. Ama sizden ricam öncelikle bu videoya bir beğeni atın. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmayın lütfen. Bu emek karşılığında sizden tek ricamdır. Şimdi öncelikle yapmanız gereken nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Windows R tuşuna basıyorsunuz. Windows R tuşuna bastığınız zaman sağ tarafta çalıştır çıkacak. Çalıştır işareti çıktığı zaman buraya ne yazacaksınız? Msconfig kodluyorum. Manisa, Samsun, Cihan, Ceyhan, Ordu, Niğde, Fatsa, İzmir ve Giresun. Küçük harflerle yazıyorsunuz. Sonrasında ise, ise tamama basıyorsunuz. Tamamı bastığınız zaman ekrana sistem yapılandırması diye bir şey gelecek arkadaşlar. Bu sistem yapılanmasında yapmanız gereken öncelikle seçmeli başlangıç. Bu seçmeli başlangıcı seçmeniz gerekiyor. Bunu seçtikten sonra şu iki tıkı işaretlememiz gerekiyor. Bu iki tıkı işaretledikten sonra arkadaşlar e, sonrasında ise ön yükleme. Ön yüklemeye geliyorsunuz. Ön yüklemede burada e, şöyle bakalım, buraya not almıştım. Gelişmiş seçenekler, işlemci sayısı. Burada gelişmiş seçenekler var ekranda gördüğünüz üzere. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra arkadaşlar burada işlemci sayısı yazıyor. Bakın orada tik işaretli size değil olabilir. Bunu işaretliyorsunuz. Burada sizde en altta hangisi varsa onu seçin. Yani bu demek oluyor ki yani bilgisayarda normalde başladığı zaman sizde herkeste genelde bir işaretliyordur. Bende de bir işaretliymiş. Bunu on ikiye çekiyorsunuz arkadaşlar. on ikiye çektikten sonra buraya tamam diyorsunuz. Buraya tamam dedikten sonra <clears throat> şöyle bakıyorum. Sağ tarafında hizmetler var. Hizmetlere geldikten sonra tüm hizmetleri gizle diyorsunuz. Tamam mı arkadaşlar? Tüm hizmetleri gizle diyorsunuz. Sonrasında ise bunların hepsini devre dışı bırak diyorsunuz. Devre dışı bıraka basıyorsunuz. Bastıktan sonra burada sizin işinize yarayacak neler var? Nvidia'lar. Mesela benim ekran kartım Nvidia olduğu için ben Nvidia'ları işaretliyorum. Önemli olan şeyleri işaretleyin arkadaşlar size. Mesela Nvidia, bunu da işaretle, bunu da işaretle. Sonrasında Steam'de bir şey var. Bu Steam'da işaretleyin arkadaşlar. Ne derseniz burada bazen sorun verebiliyormuş. O yüzden ona engel olma adına Nvidia'larla Steam'ı işaretlemeniz yeterli. Sonrasında ise uygula tamam diyorsunuz buraya arkadaşlar. Buraya geldikten sonra e, yeniden başlatılsın diye soru sorar. Bunu başlatmayın deyin. Az sonra başlatırsınız çünkü. Başlatmadan çık diyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle bakayım. E, sonrasında ise Windows E'ye basıyorsunuz arkadaşlar. Windows E'ye basın. Yani burada dosya gezginine geliyorsunuz. Dosya gezginine geldiğiniz zaman sol tarafta bu bilgisayar var. Bu bilgisayarın mouse'u sağ tıklayıp özellikler diyorsunuz. Özellikler dedikten sonra bunu tam ekran yapın. Sağ tarafta gelişmiş sistem ayarları var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gelişmiş sistem ayarlarında e, şöyle bakalım neredeydi o? Gelişmiş, gelişmişte. Gelişmişe tıklıyorsunuz. Burada performans seçeneği var. Bakın burada ayarlar yazıyor. Ayarlara tıklıyorsunuz. Buradan en iyi performansı seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu seçtiğiniz zaman tüm tikler kalkacak. Ama işte ekranda e, yazılar falan değişiyor. Onları açmak isterseniz burada şöyle bakalım. E, araç ipuçlarının görüntü birine, e, bunların denetim masası. Ekran yazı tipi kenarlarını düzeltiyor. Bunu tıklayın arkadaşlar. Normal olsun bu.
Ee, başka başka başka. Resim ön izlemelerini kaydet. Ee, bu ikisini açın isterseniz. Görev çubuğu küçük ön resim ön izlemelerini kaydet. Ekran yazı tipleri. Ee, masaüstü simgeler. Ha şu. Evet, simgeler, etiketler gölgesini kullan diyor. O ikisini kapatın arkadaşlar. Uygula tamam demeniz yeterli. Resimleriniz, ekranlarınız normal hale gelmesi için. Ee, ondan sonrasında ne yapıyorduk? Hemen bir bakayım şöyle. Not aldım çünkü. Sistem ayarları. Ee, onu yaptık. Başka ne vardı? Şöyle bakalım. Windows'un özellikle sadece. Sonra işlemcinin nasıl kaynakı seç. İşlemci. Hemen şöyle bakalım bir saniye. Evet arkadaşlar, sonrasında ise burada işaretliyoruz o iki tane ekran yazı tipleri kenarlarını düzelt. Bir de masaüstü simgelerini, e, etiketlerini bırakma gölgesini kullan. Yani bunda ekran simgeler, e, bunu iptal işaretlemezseniz simgeler kötü gözüküyor ve yazılar ince gözüküyor. Bu ikisini yapmanız yeterli. Sonrasında uygulama demeniz yeterli. Gelişmişe geliyorsunuz. Gelişmişler de kesinlikle burada en iyi performansı programlar için ayarlamanız gerekiyor. Uygula tamam demeniz yeterli. Bundan sonra bilgisayarınızı yeniden başlatın ve bilgisayarınızın ve oyunlarda nasıl F P S'ini arttığını göreceksiniz arkadaşlar. Donma kasma olmadan daha rahat oynayabileceksiniz. Ben de bu adımları tek tek yaptım ve yayınım daha da düzeldi ve daha iyi hareket etmeye başladı. Bilgisayarım böyle canavar gibi oldu. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Yalnız tekrardan sizden bir de ricam var. Bu uygulamaları yapın ve yorumlara mutlaka ama mutlaka bilgisayarın performansını arttı veya artmadığını yazarsanız çok mutlu olurum. Kanalımıza abone olun. Bir de bu videoya bir beğeni atarsanız çok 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 mutlu edersiniz beni. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.